İşte Başarsoft, işte arkamda yakışıklı uzun, muhteşem adamlar. Nasıl gidiyor?
Harika gidiyor. Harika.
Mükemmel.
Süper. Güzel.
Çok iyi atışları vardı. Kesinlikle birinci olacaklar. Ben onları tutuyorum. O yüzden onlardan kocaman bir O yapacağız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman O. Bravo. Sport Fest'te, Bowling Fest'te heyecan durdurak bilmiyor. Şimdi arkamda çok iddialı bir isim var.
Kubilay.
Kubilay, ne haber?
Teşekkürler.
İddialısın.
İddialıyım.
Çok güzel. Bu gözlüklerle neler yapacaksın?
Strike yapacağım.
İşte strike yapacağım. İddialıyız. Nasıl gidiyor?
Süper.
Harika görünüyorsun. Bence atışı böyle yapmalısın.
Deneyeceğim o zaman ben.
Deneyeceğiz. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Müdürüm eğer kanallara atmazsa daha da iyi gidecek.
O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Güzel bir O yapalım mı?
Yapalım.
Hazır mıyız? Oy! Bravo. Evet, şu anda arkamda çok iddialı bir grup var. Birbirinden yetenekli, birbirinden yakışıklı adamlar. Nasıl gidiyor? Eğleniyor muyuz?
Çok iyi. Süper.
Çok eğleniyoruz.
Silah zoruyla çok eğleniyoruz.
Harika. Muhteşem.
O zaman ne yapıyoruz? Bugün kim birinci olacak sizce?
Biz olacağız.
Tabii ki biz. Tabii ki biz.
O zaman iddiamızı göstermek için son sesimize hazır mıyız? Oo, Psycho!